Yarrak T V'de bugün, emektaşlarımız mağarada mahsur kalan insanla canlı yayın bağlantısı yapıyor.
Neredesiniz? Arkadaşlar neredesiniz? Sesiniz geliyor arkadaşlar, bir haftadır sizden haber alamıyoruz. Neredesiniz?
Şu anda çok karanlık bir yerdeyiz. Sanırım Berkay'ın anasının amındayız.
Yazılmadı ya da ben öyle kandım. Şimdi tek başımayken.
Kimin öyküsü bu?
Onun öyküsü bu!
Twitter'a asla küfür etmem. Alakası yok.
Amına sikeyim senin, amına sikeyim, niye
Rocky Twitch Prime'le beraber ben böyle geriye doğru kaçıyorum.
Siktir git, gireceğim oyuna, siktir git.
She said one fuck bitch I do.
Bunun eliyle yaptığını ben sikimle yaparım Şükrü. Allah aşkına. Kızların ayak emici otuz bir. Şimdi ayak olsa ne güzel oldu. Yalar, yalardık değil mi chat? Ojeli otuz sekiz numara. Penisin ne yapıyor, iyi mi? on dört Şubat'ta sevgilimin ojeli ayaklarını emeceğim. Bunun eliyle yaptığını ben sikimle yaparım Şükrü. Abi bu herif bizim niye chatte hala ban yememiş amına koyayım? Nasıl bir chat bu ya? Bu nedir abi? <laughs> Nereden çıktı? Niye ban yemiyor bu herif? Her bir küfürü banlamayın. Adam yaratıcı ama adam yaratıcı değil. Çok yani boş yani. Dikkat çekmeye çalışan. Mesela Mavi Tuna yaratıcı. Küfür de etse adam yaratıcı. Ama bu herif değil. Ne demek ayak ojeli bilmem ne. Biraz daha bayağı götüme sokarım falan yaz bari.
Drop alacağım. Ay. Hemen ince ağaç var ya East'te. O adamı düştü işte.
Ne izliyorsun lan? Porno mu izliyorsun lan?
Haydi beyler oy verin, haydi beyler koy verin. Jahrein Hunter geliyor, Jahrein Hunter zıplıyor. Crusher'ın annesini yatakta hoplatıyor. Haydi beyler oy verin, haydi beyler koy verin. Jahrein Hunter geliyor, Jahrein Hunter zıplıyor. Crusher'ın annesini yatakta hoplatıyor.